Evet, tahmin edin bugün ne? Bugün yine sokağa çıkma iznimiz var 20 yaş altı olarak. Şu an maskemi çıkartabilirim. Ve sokağa çıkma izinlerinde her zaman olduğu gibi vlog çekeceğim. Artık bayağı sardı bu iş ya. Her cuma vlog çekiyorum ve bence siz de alıştınız yani, böyle 3 tane falan vlogum olacak bununla birlikte. Onun dışında sizden bir şey rica edeceğim. Bunu hiç söylemediğimi fark ettim. Şimdi bir dakikalık durup böyle kanalıma abone olabilir misiniz? Çünkü kanalımın istatistiklerine baktım ve izleyip de abone olmayan inanılmaz fazla kişi varmış ve yapılan bir araştırmaya da göre arkadaşlar abone olun demek sanırım izleyicilerin abone olmasına teşvik <laughs> ediyormuş. Ama ben gerçekten abone olun demiyorum ve bana çok hoş gelmeyen bir rica şekli açıkçası, bu emrivaki gibi. Yani zaten beğenirseniz abone olursunuz gibi düşünüyorum. Ama yapılan araştırmalar bu yöndeymiş. O yüzden şimdi siz de böyle abone olup böyle o tuşa basıp hatta belki yanındaki çana da basarsınız. Çok güzel olur. <laughs> Yani hayatıma dahil olabilirsiniz eğer siz de isterseniz. Bunu da bir hatırlatayım dedim. Arkadaşlar şimdi Ece'ye geldim. Ece'yi bence biliyorsunuz çünkü Ece'ye görüşürüz diye bir videom bile var kanalımda. Çok sevdiğim bir arkadaşım İstanbul'da okuyor ama işte şu anda korona sebebiyle Ankara'da. O yüzden burada buluşacağız. Naz ve Efe de gelecek. Ama sanırım ilk ben geldim. Neyse şimdi kapatayım içeride. Ece burada. <laughs> Ve şey diye tanıtıyorum seni işte. Bir tane videom var. Ece diye, tamamen adı Ece falan. Görüşürüz Ece diye bir videom var ya. Onu da şuradan izleyin.
Evet, o video çok güzel.
Of evet. Biz birazcık şey yapalım. Sohbet sonra siz gelin. Tamam?
Salak kız ya.
<laughs> Karantinadan sonra ben. <laughs> Vahşileşmiş. Arkadaşlar siz böyle olmayın, tamam mı?
Zekalı.
Bunu annem görmemeli. Ben çünkü şeyden korumaya çalışıyorum. Ay ben makyaj falan yaptım. İnanamıyor musun?
Ben de yaptım.
Ben de çok fena.
Otur.
Nereye oturayım? Şu oturayım mı?
İstediğin yere otur.
Selam.
Selam.
Şimdi bunları şimdi buraya. Ya bana ne diyor biliyor musun?
Anne bak aramda bir metre var.
Şapka.
Bak.
Evet ben de buradayım. Annem diyor.
Anne.
Şapkam çok görünmüş benim, o yüzden biraz da naz takacakmış.
Saçım çok kötü bugün ondan.
Çok güzel oldu şu an. Şahtın şapkası. <laughs> Sen bana önersen, sen bana önersen. Ben sana neler diyeceğim, rezil edeceğim.
Ece ne diyor?
Dur bir Efe gelsin de. <laughs> Efe çok güzel yorumlar gelecek.
Tam şey atayım.
15 geçe randevum var, 12'ye sonra geleceğim. Bakın kim var burada. Bu çocuğu hatırlıyorsunuz ve gerçekten hatırlıyorsunuz yani bu çok ilginç. <laughs>
Rahat bırakın şu çocuğu falan.
Evet, şuradan izleyin o videoyu. <laughs> Evet, dişçiden geldim ve bakın yeniden buradayım. Ve Efe Özmen sizin için bütün hünerlerini sergilemeye hazır arkadaşlar. <laughs> Bu video için hazır.
Saçımı artık oynamaya oynamam.
Naz çok iki yüzlü bir kız. Mesela kamera açınca çok farklı bir insan. <laughs>
Evet, hırçınlaşıyor.
Tam burada videomuz var abi. Balonlarla falan böyle herkes balonlarla oynuyor.
Herkes bak.
Kameranın tam burada duruyor.
Evet orada duruyor.
Aa bu
Aa, Ece de
Hadi gelin
şey.
tekrar
kapak fotoğrafı çekelim.
Ne?
Kabak fotoğrafı.
Böyle bir iki saniye falan sabit durun, ben SS alırım.
Çılgın bir şeyler yapıyormuş gibi davranıyorum.
Bir dakika bekleyin.
Biraz yakına gel.
Bu şeyi nasıl yok edeceğim?
Ama beni yine dürtükleyin.
Biraz yakına gel ama.
Sonra efekt koyarız, yapmış gibi olur.
Anne bu ne yapıyor burada?
I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal, yeah. I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal. I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That shit a don't shit.
Evet, buraya müzik koyamıyorum çünkü YouTube bana telif atar. Ama TikTok'u merak edersiniz diye ekleyeyim dedim. Boom diyorum, çıktım. Evet, Naz çıktı. Çok güzel bir TikTok. Teşekkürler. Biz böyleyiz, anladınız mı? TikTok machine gibiyiz. Efe zaten doğuştan TikToker.
Evet abi.
Tamam. Şimdi sana.
Efe sen kendini biraz yana sok.
Gel.
Ve tek elinle çek.
Biz de çıkalım.
Evet Efe. Ya Efe hayır ya.
Anne.
Ben halledeceğim. Ya bana bir yaklaştırır mısın?
Aa, bunu koy. Ya 5 saattir story çekemiyoruz.
Ya bana bir yaklaştır şunu.
Bunu nasıl da...
Çok çirkin
Ben halledeceğim onu.
Kendim çekecek abi.
Anne de yok zaten. Çektiğimiz şeyde.
Bak inan, ah Ece de.
Bence ben şuraya mı geldim? Ece bunlar beni dışladı.
Bir de dudağı
Ece de, Ece de.
Bir saniye.
Anne çok güzel çekiyordu. Bu ne?
Yakın arkadaşların var mı?
var.
Koyayım mı ona bunu?
Ya koyma.
It's the motherfucking Eagle Double G.
And a half hours later.
Abi bu filtre mi bak?
Ya bak ama bak şöyle alttan çektiği için çok kötü duruyor.
Aha çok güzel aslında.
A few inches later.
Çok ya, ondan direkt tatlı.
A few moments later.
Sen versene bir kamerayı.
Direkt bak abi özümüze dönelim. Bumerangımızı çekelim.
Gözümü de görmüyor.
Yok, bunu koymayacağım da güzel çıkmış.
Ay, her rezilliğimiz ortaya çıktı. 3 dakikada.
Ortaya. Her rezilliğimiz ortaya.
Bak şurası.
I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal, yeah. I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal. I just want a bag, like a old lady. I'm backwoods smoke.
Biz bu şu an dağılacağız, tamam mı?
Abi Almina bunları koyma.
Burada sesi kapat sesi.
Almina.
Çek, daha yeni çekmeye başladık. Yine bastığımız ortada değil.
Şoka girdim şu an.
Dedikodu. <laughs> Dedikodu yapıyorduk. Ay Naz düşme.
Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Almina ile buluşmam sona erdi. Yakında. Evet, aşağı yorum atın. Şu karantina süreci bitiyor yavaş yavaş. Videolarımız geliyor.
Yüzümü seslendirecek İngilizce bir şekilde.
Aynen öyle.
Dedim ki bu olmaz ama.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Ben Almina Düzgün. Bugün sizlerle kurabiye yapacağız ve yiyeceğiz.
Evet, ben Ece, Nazlı, Efe'nin yanından çıkıp Altan'ın yanına geldim. Ve şimdi de buradan çıkıp annemi almaya gideceğim arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Hadi Apollo'yu çekelim.
Evin dağınıklığını çekmesen bari.
Bu ne Apollo, bu ne? Koklamak zorunda değilsin ama yalamak zorunda da değilsin.
Hı? Aferin, diğer pati var. Gel diğerine. Aferin. Yerim seni.
Ben de yerim seni aşkım. Neyse. Şimdi annemi almaya geldim. Şimdi anneanneme gideceğiz. Ama şimdi ben kullanmayacağım çünkü öyle. O yola hiç gitmediğim için. Ya anneciğim neden videoma karışıyorsun? <laughs> Of senin. Evet, şimdi anneanneme geldim ve anneannem tabii ki de söz dinlemeyip şeker hastası ve tansiyon hastası olmasına rağmen oruç tutuyormuş hala daha. Hani Ramazan bitmesine rağmen oruç tutmaya devam ediyormuş. O yüzden bırakmadı. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Sonra da eve gideceğiz. Anneşimle birlikteyiz. Babam gelmedi. Ayağım çok fena suya bastım. Ayağını mutfakta suya basıp çok sinirlenenler aşağı yorum atsın. Ben aşırı sinirlenirim. Allah'ım suya basmışımdır.
Sochlarim böyle tushib,
Bakın
Ha,
qirildi.
anneannişim.
evet.
Dur çok yaklaşmıyorum anneanne. Corona var biliyorsun ki.
Öpmeyin dur.
Ha.
Evet. O da Rana
Ha.
Onajon, videolar kelgan, keyinroq gaplashamiz.
abla.
Bir anası var 82 yaşındaymış. Çiçek gibi, kız gibi duruyor maşallah.
Hozir
<laughs> Rana abla da buradan çocuklarına selam gönder. Özbekistan'da onlar.
O'zbekistonda kendi tilim so'zim.
Kendi dilinde söyle.
Bolalarim, men buradayım. Burada Almina opang bor. Bu meni rasmga olyapti. Yaxshi o'tiringlar, hozir telefon qilaman.
Soğan da al o zaman.
İşte kafanı falan yıkadın mı? Yıkayacaksın ya. Şapkanı da al.
Ya arkadaşlar şu an aşırı sinirliyim. Gerçekten aşırı sinirliyim. Hani buradan da cidden bunu söylemek istiyorum çünkü çok fena sinirlendim. Anneannemin evinin orada A101 var. Bir daha da durmayalım diye inip oraya gittik. Ve hani su eksikti evde. Yarın sokağa çıkma yasağı başlıyor ya, ondan hani su alalım dedik. Neyse sular böyle altılı paketlenmiş 1,5 litrelikler var ya. Onlar yarısı patlamış suların. Yarısının yani şöyle mesela paketli duruyor böyle altılı. Kapaklar açılmamış, sular patlamış, içinde su yok. Başka markalarınki de öyle. Ve bunu o şekilde şeye dizmişler, rafa dizmişler. Hani kasaya gelene kadar fark etmiyorsunuz öyle olduğunu ama böyle ezik büzük suyun yarısı yok yani içinde. Sonunda eve geldim ve banyomu yaptım. Ama banyodan önce tabii ki makyajımı çıkartmayı unuttuğum için şimdi küçük bir makyaj çıkartma operasyonu yapmak zorundayım. Annem yeni makyaj temizleme suları getirmiş bana. Bunları deneyeceğim bugün, şu ikisini. Ha, kameram net demiyor, ne kadar şaşırdım. Şu iki tane suyu deneyeceğim. Bir tanesi özel, yani göz için özelmiş. Diğeri de çift bazlı. Bakalım bir deneyelim. Göz için özel istiyordum bayağıdır. Çünkü göz makyajım asla böyle normal işte Bioderma'nınkiyle falan kolay çıkmıyordu. Aa, bu jel mi? Bunu nasıl kullanıyoruz? Yıkamamız mı gerekecek? Şimdi klasik cilt bakımı yapacağım. Buna bayağı memnunum ya. Sivilcelerimi kurutması için kullanıyorum bu şey çay ağacı. Bir de şunu sürüyorum işte, klasik her vlogda gösteriyorum, nemlendirici bu da. Bir de bunu da her zaman gösteriyorum. Bu da dudak için yatmadan önce sürdüğüm dudak maskesi. Bunun kokusu efsane. Bunu bence alın. Bu Trendyol'da gelmiş sanırım. Yani Türkiye'ye gelmiyordu yurt dışından ama bu marka artık bu ürünü getirmeye başlamış. Günaydın. Bugün <laughs> birazcık geç açtım kamerayı. Çünkü sabah gerçekten çok büyük bir ağrıyla uyandım. Ayağım şu an çok kötü. Sağ ayağımı basamıyorum. O yüzden böyle kamerayı da alacak fırsat bulamadım. Yani aslında farklı şeyler yapmıştık. Böyle dışarıdan yemek siparişi falan verdik babamla. Pizza falan yedik. Ama onun dışında daha demin de sınava girdim arkadaşlar. Online quiz'e girdim daha doğrusu. Dönem bitmeden önceki son quizim. Pazartesi sınavım var ve artık bu dönemi bitiriyoruz. Evet, şimdi de daha demin quizden çıktığım için ödevlerimi de ertelemiştim. Quizden sonra yaparım falan diye. Şimdi ödevlerimi yapacağım ve size de yapmadan başlamadan önce bir seslenmek istedim. O zaman ne yapalım? Ödev yapmaya gidelim birlikte.
Çok kötüyüm. Çok zor yürüyorum. Şimdi bahçeye indim. Alper ve Altar'la buluşacağım. Ama gerçekten ayağım çok acıyor arkadaşlar.
Evet. Hadi şey yap. O da şeyim ayağımı sakat mıydı neydi, zıplayamıyor.
Geçen sene sürekli çekiyordum o kurbağa şeyini ya.
Sonra ama bir şey yapmıyor da tabii kurbağanın peşine gideceğim diye bu şey de zincir de boşaldı. Bıraktım. Dedim ki şey ama o bir hiç ne gece sevdim ne bir şey yaptım. Bir suratıma Bülent'i çağırdım. Sağ olsun Alper'in telefonundan aradım. Şşt, şşt, şşt. Hayır.
Onu alırsa fırlatmam.
Hayır. Hayır. Şımarma işte. Aa. Hayır. Hayır. Kendini şey zannediyor. Köpek gibi değildi. Yani siz oturdunuz ya, ben de oturacağım. <laughs> Oğlum manyak mısın ya? Otur oturduğun yerde. Oturma. Git. Şey, burada da aktif. Neyse ne diyeyim ben. Ergen, bütün ergenler bitti. <laughs> Senin nasıl gidiyor Alper'cim çalışmalar?
Ayağım çok ağrıyor.
Az kaldı.
Evet.
Ulaşır inşallah. Canım benim.
Benden bulaşın.
Sen de onlardan işte. Öyle derler. Oturmayın. Hadi tercihler puana göre mi yapacaksınız yoksa şimdiden şey yapıyor musunuz? Nasıl şey?
Yani işte puana göre tercih yapılacak.
Nereye düşünüyorsun şu an?
Ben başkent gastronomi düşünüyorum işte şu anda da.
Aa doğru. Çok şey bir soru sordum bilmem lazım da.
Evet. Hala değiştirmedim fikrimi.
Değişmiyorsun. İyi hadi bakalım ya.
Evet, umarım.
Harika olur.
Bakalım bu sene işte barajı aşağı çektiler, fazladan süre veriyorlar.
Oo iyi, fazladan süre.
Evet ama benim işime pek yaramayacak.
Hepsi yüksek puan alacak da sıralamalar düşer.
Evet, sıralamalar çok oynayacak.
Ha.
Benim zaman sıkıntım yoktu ama
Ha.
bakalım.
Neyse hayırlısı bakalım ya. İnşallah.
Yanakları çok büyümüş.
Ya tabii Tosun Paşa oldu Almina yani. Tosun Paşa.
Sen bir de bu taraftan bak. Kaç kilo ya? 50 kilo falan mı? 45 falan.
Vallahi en son 41'di. 43 falan olmuş.
45 rahat anne.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar,
Bay bay.
İyi akşamlar.
kendinize iyi bakın.
Evet Can. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
En son balo vlogunda görüşmüştük sanırım.
Evet, uzun süre oldu.
<laughs>
Sahalara döndük.
Bakalım burada kim var? Aa Alper. Aa Altar. Yani sushi yiyorsunuz demek ki.
Evet, severiz.
İlk defa yemiyorum. Neden ya? Çünkü öyle işte öğlen pizza yemiştim.
Gel gel. Gel gel. Gel. Lotus gel.
Buraya gel.
Kemik bulmuş ağzında, kemik var.
Gel kızım gel.
Kemik var şu anda, mümkün değil gelmez.
Alper kaçıyorsan.
Şimdi bahçeden geldim. Böyle bir kendime de geldim. Uzun süre dışarıda kalmak artık yoruyor yani. Bu evde kalmaya alıştığımız için. Bugün çok güzel arkadaşlarımla vakit geçirmiş oldum. Özlemiştim onları da.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve
Ve abone olmayı ve çan tuşuna basmayı unutmayın. Unutan korona olsun.
Sizi seviyorum canım arkadaşlarım.
Seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oley!